Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Çocuklar, daha önce toprağa bir şey ektiniz mi? Evet, muhakkak hepimiz ekmişizdir. Peki çocuklar, daha önce toprak kayması veya heyelanı duydunuz mu? Hadi hep beraber öğrenelim. Bakalım ne demekmiş? Toprak kayması yani heyelan, zemini kaya veya yapay dolgu malzemesinden oluşan yamacın yer çekimi, eğim, su ile benzeri diğer kuvvetlerin etkisiyle aşağı ve dışa doğru hareketidir. Evet çocuklar, peki daha önce toprak kaymasına şahit olan var mı? Hadi hep beraber deneyimize geçelim. Evet çocuklar, deneyimizin uygulamasına geçmeden önce sizler için 2 adet kap ayarladım. Bir tanesine normal toprak koydum. Bir tanesine de böyle çimli toprak koydum. 2 adet de böyle bardak koydum. Bir de suyumuz var bu şekilde. Hadi hep beraber uygulamasına geçelim. Evet çocuklar, suyu döküyorum. Evet çocuklar, toprağın aşındığını görüyoruz bu şekilde. Şimdi öbürküne geçelim. Toprağı döküyoruz ve toprak olduğu gibi akıyor. Hiçbir aşınma yok gördüğünüz gibi. Evet çocuklar, deneyimiz bu şekildeydi. Deneyimizde de gördüğünüz gibi ağaç dikmek çok önemlidir. Kökleriyle toprağı tutar ve toprağın kaymasını önler. O yüzden ağaçları ve bütün bitkileri korumalıyız. Onlara zarar vermemeliyiz çocuklar. Evet çocuklar, toprak kaymasını önlemek için arazi çalışması yapılmalı. Heyelan riski olan yerlerde ev yapılmamalıdır. Ağaçlandırma yapılmalıdır. Peki çocuklar, toprak kayması ne demekti? Deneyimizde hangi malzemeleri kullandık? Ağaç dikmek neden önemliydi? Daha önce toprağa ne ektiniz? Toprak kaymasını önlemek için neler yapmalıyız? Hatırlayan var mı? Deneyim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.